Evet değerli dostlar, hepiniz Boca Trade kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Boca Sinyal kanalından gelen sinyallere göre işlem alıyor olacağım. Sizler de demo hesaplarınızda deneyebilir ve risksiz bir şekilde bu kanalın sinyallerini sizler de canlı canlı görüntüleyebilirsiniz. Yeni katılım sağlayan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yayınımız saat yirmi iki otuza kadar devam edecektir. Bağlantı linkimizi de paylaşalım. Diğer arkadaşlarımız da aramıza katılsınlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Bugün piyasada işlem açan arkadaşlarımız yorum yazsınlar bakalım. Gündüz neler vardı, neler yoktu. Ben şu an ilk defa daha yeni açtım. İlk işlemimde bakın üç dolar yüz liralık bir kar. yüz yirmi liralık bir işlem girdim ya. Onun karı geldi. Yani ilk işlemi açtım. O yüzden bugün piyasadan habersizim. Piyasa nasıl geçti bana bir bildirin. Ona göre işlemlerin rakamlarını arttırarak ona göre işlem alacağım. Yeni katılım sağlayan arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkürler Önder Bey. İkinci tekrarımız başarısız. Hemen ne yapıyorum? Üçüncü tekrara aynı yönde işlem alıyorum arkadaşlar. Yayınımızı takip etmiyorsanız eğer lütfen yayını takip edin. Üçüncü tekrarda da başarıyı sağladım arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken nedir? Normalde yükseliş sinyalini bekleyip ona göre ilerleme sağlamak gerekiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi destek dirençleri bilmeyenleriniz varsa yazsınlar. Destek direncimi e, görelim yoksa indikatörler üzerinden bir çalışalım. Bunları yazın, ona göre ilerleme sağlayalım arkadaşlar. Eksikleriniz nelerse, neleri merak ediyorsanız lütfen bunları bana bildirin. Ona göre yayınımızın gidişatını tabii ki siz belirleyeceksiniz.
Şu en iyi yatırımcılar kısmını açtığımda üç yüz liralık bir karımız var. Yani dokuz yirmi beş dolarlık. üç yüz liraya tekabül ediyor. yüz yirmi, üç yüz seksen, dokuz yüz elli olarak gittiğim için ve en son işlem başarılı olduğu için toplam üç tekrar girdiysem üç yüz lira. beş tekrar girdiysem beş yüz lira. Yayın bitene kadar diyelim ki on tekrar girdik. bin liralık bir kar olacaktır arkadaşlar. Ee, sizden ricam yirmi iki sıfır birde gelen sinyalimizde lütfen beğenelim. Şunu şöyle düz bir metin haline getirelim. YouTube canlı yayın olarak. Teşekkürler İsmail, hoş geldiniz. Siz nasılsınız? Yayını da beğenelim arkadaşlar. Daha fazla kişilere erişim sağlamak için. Biliyorsunuz ben genellikle video atmıyorum, canlı yayın yapıyorum ki canlı canlı görün diye. Yoksa on tane video çekip iki tanesinde başarılı olup ikisinde paylaşım yapmıyorum. Canlı canlı sizlerle trade yapıyorum arkadaşlar. Bunları denemeniz için de zaten açıklama kısmında bir referans bağlantısı koyuyorum. Burada üye olduğunuzda yüz yirmi bin liralık demo hesaplarını e, deneyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şu anda aşağı yönde bir tekrar geldi. üçte iki başarı vardı. üç tekrardan diyelim ilk tekrar geldiğinde stop da olabilirdiniz ama demo hesap olduğunda ne oluyor? Üçünü de deneyeyim diyorsunuz. Gerçekten bu işler kazandırıyor mu kazandırmıyor mu? Canlı canlı kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Şu anda bir yukarı yönde bir işlem gerçekleştirdim. M A C D seviyesinde yükseliş gördüğüm için, kesişim gördüğüm için dakikalıkta destek seviyelerini şöyle hızlıca belirleyeyim arkadaşlar. Ona göre bu bölgelere geldiğinde ben de doğru bir şekilde işlem açabileyim, değil mi? Genel anlamıyla destek dirençler bu şekilde hızlıca çizilmeli. Şöyle bakın buralar, buralar bir direnç seviyeleri. Dirençler kırmızıyla, destekler ise yeşille belirtilmiştir. Sizler de bu şekilde takibini sağlayabilirsiniz. Burada bir takibi yapılması gereken nokta da şurası arkadaşlar. M A C D seviyelerinde kesişimler gerçekleştiğinde, örnek veriyorum aşağıdan yukarı doğru bir kesişim gerçekleştiğinde işlemlerin yukarı yönde hareket alacağını bizlere belirtmiş olur arkadaşlar. Tamam. Gösterdiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlı sizlere video paylaşımında bulunuyorum arkadaşlar.
Eğer sizlere bir şeyler katabiliyorsam ne mutlu bana. Katamıyorsanız farklı arkadaşlarımızın kanallarında ziyaret edebilirsiniz. Herkesin farklı bir strateji var. Stratejisi var. Herkesin farklı bir metodu var arkadaşlar. O yüzden söylemiş olduğum gibi burada alacağınızı aldıktan sonra e, her zaman yaptığınız gibi diğer gruplara da gidip orada da testlerinizi, denemelerinizi yapabilirsiniz. Hayırlı akşamlar, iyi kazançlar hocam demiş Ahmet. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu şekilde her gün canlı yayınlarımız oluyor. Pazar günü hariç. Pazar günü de tabii yine sinyallerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu sinyalleri test etme amaçlı sizlerin sekiz işlemlik bir bakiyeye ihtiyacı var. sekiz işlemlik bir bakiyeniz yoksa bu sinyal grubu, destek sinyalleri sizlere kazanç sağlamayacaktır. Ee, çok düşük bir ihtimalle yine kazanç sağlayabilirsiniz ama dediğim gibi sekiz işlem olmayan arkadaşlarımız, beş işlemlik, altı işlemlik bakiyesi olan arkadaşlarımız e, hüsrana uğrayacaktır arkadaşlar. O yüzden burada ne kadar para o kadar güç oluyor tabiri caizse. Yukarı yönde bak sinyal geldi. Anlık olarak girişimi sağladım. dokuz yüz elli lira olarak girdiğim tutar yirmi iki sıfır dokuzun ilk tekrarı. Ellerine sağlık hocam, senin öğrencinim demiş İsmail. Teşekkür ederim kardeşim, hoş geldiniz. Merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz. Burada sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bakın destek seviyesine yaklaştı değil mi? Destek seviyesine geldiğinde yukarı yönlü işlem almak daha sağlıklı, daha başarılı olur arkadaşlar. Bakın desteğe çarptı ve anlık olarak oradan işlem aldım. iki bin iki yüz lira olarak. on beş saniyelik zaman grafiğine geçtim. Daha net görüntüleyebilmek için bundan sonraki işlemi de hazırda bekletiyorum ki bu işlem gelmezse tekrarını yapabileyim diye. Tamam. Şimdi saniye otuza kadar diyelim aşağı kadar düştü. Aşağı dediğim nere? Buraya kadar düştü. Buradan da saniye otuza kadar düşerse buradan da yukarı yönlü bir işlem alırım.
Destek almaya başlıyor. Aşağı taraftaki M A C D'yi kontrol ettiğimizde arkadaşlar kesişimin gerçekleşeceğini görüntüleyebiliyoruz. Çünkü bakın arası daha çok yakınlaşıyor. Yani bu ikinci tekrarım olabilir ama üçüncü tekrarda muhakkak yukarı yönde bir işlem gelecektir diye düşünüyorum. Şu anda son tekrarım olan üçüncü işleme giriş sağladım. İkinci tekrarda başarısız olarak burada çarpıyla belirtiyorum. Gelen giden işlemleri de burada takibini sağlayabilirsiniz. Şimdi burada yirmi iki sıfır birde işleme girmiştik. üç tekrar yapmıştık değil mi? Şu işlemler. Şurada görmüş olduğunuz işlemler. Yorum yap kısmına bunları da paylaşıyorum ki girdiğim işlemleri sizler de buradan takip edebilin diye. E, bu şekilde şu anda üçüncü tekrar. Mesela iki tekrar yaptık başarısız. Ne kadarlık şu anda zararımız var? E, sıralamaya girmediğimiz için ekside olduğumuzu gösterir arkadaşlar. Ama bu işlem geldiğinde bizi artıya çıkaracaktır. Ne kadar artıya çıkaracaktır? Gelin ona bakalım arkadaşlar. Şurada mesela üç, altı, yedi, sekizinci işlem olduğunda sekiz yüz lira kar. Şimdi ben dokuzuncu işleme gireceğim. Tamam mı buradan? dokuzuncu işleme girdiğimde ise bu arada düşüş sinyali gelecek. Çünkü desteği kırdı, aşağı yönde bir hareket gerçekleşti. dokuzuncu işleme girdiğim için bana şimdi dokuz yüz lira kar gösterecek. Eğer bu işlem başarılı olursa. Tamam mı arkadaşlar? Normalde kaçıncı tekrardayız? Sinyale göre ilerleme sağlasaydık eğer şu anda dördüncü tekrarda olacaktık ama manuel bir şekilde işlem açtığımız için şu anda altıncı tekrarda işlemimiz var. Görmüş olduğunuz gibi buradaki işlem başarılı oldu. Tekrar aşağı yönde bir işlem gerçekleştirdim. Yani şu anda ikinci tekrarıma girmiş oldum arkadaşlar. Bakalım bu işlemde gelecek mi? Şimdi söylemiş olduğum gibi bakalım sıramı göster dediğimde yirmi beş dolarlık kar var. Bu sekiz yüz liraya tekabül ediyor. Yani sekiz işlem toplamda giriş sağlamışız anlamı taşıyor arkadaşlar. İki tekrar daha aşağı yönde bir işlem gerçekleştireceğim. Fakat burada M A C D'nin kesişimi meydana geldiği için bir iki işlem sonra yukarı yönlü bir hareket gerçekleşeceğini burada bizlere söylemiş oluyor. Şimdi on beş saniyelikte olduğu için dikdörtgen alanına şöyle bakın şu aralıkta Hatta şöyle şöyle baktığımızda aynı bura. Şu aralıkta arkadaşlar işlemlerin geleceğini bizlere gösteriyor. Şimdi dört saniyemiz var. İkinci tekrarımız da başarılı. Saniye elli sekiz olduğunda üçüncü tekrarımda giriş sağladım arkadaşlar. Bakalım bu işlem gelecek mi derken ne oldu? Yukarı yönde bir sinyal geldi. Burada ne yapıyoruz? Bir sonraki tutarımız ne kadar? üç yüz seksen lira değil mi? üç yüz seksen yazıp bir sonraki tekrara giriş sağlıyoruz arkadaşlar. Şu anda aşağı yönde üçüncü tekrarda işlemde, yukarı yönde ilk tekrarda işlemde. Bakalım hangisi e, başarılı olarak sonuçlanacak. Şu an aşağı yönlü daha baskın duruyor. Fakat burada şöyle dokuz yüz elliyi hazırlayalım. Dönüş yaptığı noktada yukarı yönlü bir işlem daha alıyor olacağım. Burada hemen aşağı yönde üçüncü tekrarda başarılı olarak kaydediyorum. Bunun ekran görüntüsünü alıp sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi yukarı yönde ilk tekrarımız başarısız. iki ve üçüncü tekrarda şimdi devamını sağlayacağım. Saniye elli sekizde yukarı yönde bir işlem girişimi sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi lira aşağı yönde işlemimiz başarı sağladı. Burada hemen şöyle aşağı yönde bir sinyalimiz geldi arkadaşlar. Burada yapmamız gereken neydi? Bir sonraki işlem neyse onu girip devam ettirmekti. Bakın arkadaşlar aynı şekilde devam ediyorum. Burada yukarı yönde üç tekrar yaptırmadı bana. Aşağı yönlendirdi. üçüncü tekrar giremedim. Ne oldu arkadaşlar? Şu anda iki tekrarda başarısız gibi görünüyor. Ama otuz saniyemiz var. Bakalım hangisi başarılı olacak, hangisi başarısız olacak. Onu sizlerle paylaşacağım. yirmi iki sıfır dokuz on on bir on iki şu gelmeyen üç işlemi de şurada paylaşıyorum. Evet. Şu an aşağı yöndeki tekrarım başarılı. iki ve üçüncü tekrarda beklemede olarak kaydediyorum. yüz yirmide yine aşağı yönde bir işlem giriş sağladım arkadaşlar. Tamam. Burada yukarı yönde iki tekrar yaptık. İkisi de başarısız oldu. Bu işlem tekrar üçüncüyü aşağı yönlendirdi. Buna başarısız olarak gösteriyorum. Şu iki tekrarı. Daha sonrasında şu an ne yaptık? yirmi iki on beşe işlem girdik arkadaşlar. İlk tekrar başarılı oldu. İkinci tekrarda şu an beklemede. Saniye otuza kadar yukarıdan alacaktım fakat şuradaki işlemleri yaparken orayı kaçırdım. Artık ikinci tekrardan alır gibi duruyoruz. Fark ettiyseniz çizmiş olduğum dikdörtgen arasında dönüş sağladı. Burayı destek aldı ve tekrar yukarı yönlü bir işlem gerçekleştirdik. Buradan yönü yukarı oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci tekrarımızı aşağı yönde yaptım. üç yüz seksen lira olarak İkinci işlem gelmedi. Üçüncü tekrar yaptım. Şöyle. Evet. Hocam diyelim ki bakiyemiz bin, ilk işlem kaç T L açmamız her zaman beş yüz beş yüz giriyorum. Doğru mu yapıyorum? Çok yanlış yapıyorsun İsmail. bin lira zaten düşük bir rakam. Ee, minimum yatırım miktarı yani otuz bir lira olan tutarla ilerleme sağlaman lazım. Bunu arttırman bile bir risk taşır. Ahmet de demiş ki kasan ister bin ister yüz bin olsun. Sağlıklı trader olmak istiyorsan minimum işlemlerle başla demiş. Evet, doğru. Minimum işlemden kastın ne? İlk işlem bakiyenin yüzde kaç olma? Öyle yüzde olarak hesaplamanız doğru değil arkadaşlar. Ee, belirli bir tablo hesaplarsınız. Veya da bizim V I P grubumuza katıldığınızda size ücretsiz bir şekilde tablo sistemi sunuyoruz. Burada istediğiniz gibi hangisi sizin aklınıza uyuyorsa o şekilde onu kullanabilirsiniz. Tablo birden başlıyor dörde kadar var. E, genel olarak kullanılan tablomuz da tablo üçtür arkadaşlar. Bakın üç tekrar yaptım. dördüncü ek olarak işlem girdim. Saniye otuza kadar ne kadar yukarıdan çıkarsa o kadar yukarıdan aldım. Buradan almamın sebebi en fazla buraya kadar çıkmış olması. Eğer biraz daha çıkarsa buradan dönüş sağlayabilir arkadaşlar. Yani şu bölgeye de çıkarsa yine oradan da bir short işlemi girilmesi gerekiyor. Şimdi her ikisi de on yedi saniyede sonuçlanacak arkadaşlar. üç yüz seksen liralık bizim girmiş olduğumuz işlem gelirse artı iki yüz de burada işlemi kapatmış olacağız. Ama gelmezse bir sonraki işlemimizi grafiğin yönüne göre belirleyeceğiz. Şöyle baktığımızda M A C D seviyesi yukarı yönde devam ediyor gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? Yani burada şu alanı kırarsa, yani şuradaki alanı kırarsa yukarı yöne doğru tekrar bir işlem alıyor olacağım. Mumun kapanması önemli, iğne atması önemli değil arkadaşlar. Mum kapattığında çizmiş olduğum şunun üzerinde kapatırsa yukarı yönde bir işlem daha açıyor olacağım. Bunu da hemen ekran görüntüsü paylaşalım. Boca Sinyal kanalında gelen sinyallere de like atalım arkadaşlar. Sizden ricam. Hocam V I P başarı oranı nedir? yüzde doksan dokuz Muhammed.
Yayınımızın bitmesi için son on dakika arkadaşlar. on dakika içerisinde sorularınız varsa lütfen chat kısmından yazın. Chat kısmını okuyorum. Bir de hacimsiz mumlar şu andaki olduğu gibi geliyorsa burada işlem açmak pek mantıklı değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uygulamaya her girdiğimde demoda başlıyor. Otomatik dalgınlıkla bazen demoda işlem yapıyorum. Bunu kapatmanın bir yolu var mı? Yok. Direkt olarak gerçek hesaba geçmeyebiliyor. İşlem almadan önce yukarıyı kontrol etmek çok zor olmamalı. Öyle bir ayar olsa söylerdim ama öyle bir ayar maalesef yok. Şimdi arkadaşlar bakın yukarı yönlü ivme kazandı. Yukarı yönlü hareketler gerçekleştiriyor. Bunun üzerine çıkmaya çalışıyor. O yüzden yukarı yönde bir işlem giriş sağladım. Nereye kadar arkadaşlar? Şu bölgeye kadar yukarı yönde bir işlem giriş sağlamak sağlıklıdır. Bakın burası, şu alan bizler için güzel bir alan. Şuraya kadar yukarı yönde devam edecektir diye düşünüyorum. Bakalım. Yine kesinat yoktur ama bu şekilde bir analizim oldu. Bakın yukarı yönde bir işlem geldi. Ben burada zaten ne yaptım? İlk tekrarımı aldım. Ama şu anda sinyale göre ilk tekrarım şu an girdiğim işlem. Hocam sinyal değil de eğitim videosu var mı kanalda? Arkadaşlar genel anlamda zaten canlı yayında hem eğitim veriyorum hem sinyallerin nasıl kullanıldığını sizlere aktarıyorum. Bunlar tamamen ücretsiz yapıyorum zaten. Kanala gidip de orada detaylara bakabilirsiniz. Zaten yazıyor. Video açıklamalarında yazıyor. Bu da ilk tekrarımız başarısız. İkinci tekrar olarak yukarı yönde bir işlem daha aldım arkadaşlar. Bunun işaretlemelerini de aynı şekilde yapıyorum.
Güzel bir ivme yakaladı, kesişim sağladı. Bu ihtimalin gelme ihtimali. Bu ihtimalin gelme ihtimali. Bu işlemin değil. Bu işlemin gelme ihtimali arkadaşlar yüzde doksan üzerinde. Görmüş olduğunuz gibi ikinci tekrar başarıyı sağladı. Saniye elli sekiz olduğunda tekrar yukarı yönde bir işlem giriş sağladım. Burada yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Like atmak değil mi? Like'ımızı atıyoruz. Bu işlem başarılı olarak şöyle gösteriyoruz. Şimdi değerli dostlarım bakın burada bir direnç alanımız vardı. Bu direnç çalışan nokta burada da çalıştı. Hani biraz önce dedim ya, şu aralıkta yukarı yönlü işlemler mantıklı ama buradaki direnci kıramadığı için tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Şuradaki mum bize net bir şekilde belirtti. Fakat burada dikkate alınan nokta nedir? Yeşilin üzerindeyiz değil mi? Yeşil neydi bizler için? Destek noktasıydı. Yani burada şunu da tekrar kırarsa, şu noktayı yani tekrar kırarsa buradan işlemlerin yönü ne olur? Yukarı olur. Yukarısı zaten destek. Tamam mı arkadaşlar? Şu alan bizler için yukarı yönde bir gidişin göstergesidir. Burada görmüş olduğunuz gibi üçüncü tekrarımız da başarılı oldu. Yine bunu da ekran görüntüsünü sizlerle paylaşacağım. Şöyle açalım. Yorum yap dediğim işlemler kısmındaki son üç işlemi de buraya paylaşıyorum. Şimdi burada beş dakikamız var. beş dakika içerisinde herhangi bir sinyal gelirse ilk gelen sinyalde duracağız. Neden? Şimdi üç tekrar başarısız olursa yirmi iki otuzda sinyaller kesileceği için sonrasında işlem gelmeyeceği için sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden ilk gelen sinyalde durmak çok çok önemli. Tamam. Şimdi burada yapılması gereken ne? Şu alana giriş sağlamasını beklemek. Şöyle şurayı, şuranın üstüne çıktığı noktada sarı alana geldiğinde işlemlerin yönü nereye olmalı? Yukarı olmalı değil mi arkadaşlar? Mumun kapanışı sarının üzerinde bitirmesi bizler için önemlidir. Ama şuradaki çizmiş olduğum alanda tekrardan vurup aşağı yönlü bir ilerleme sağlıyor. Burası bir direnç seviyesi. İki kere test etmiş olacak. Şu an bak tekrar mumunu kapattı.
Güzel bir çıkış gerçekleştirdi. M A C D seviyesi şu an için uygun yukarı yönde. Ama söylemiş olduğum gibi yukarı yönlü şuradaki sarı alanın üzerinde bitirirse yukarı yönlü devam edeceğim. Ama sarının üzerine çıkamazsa işlemlerimiz aşağı yönde devam etmelidir arkadaşlar. Tamam mı? Anladı, anlamadığınız noktalar olursa lütfen sorun, çekinmeyin. Sonra sonra öğreneceksiniz. Bakın burası bir direnç olarak ikinci kez çalıştı. Ben buradan yüz yirmi lira işlem alıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Zaten yakına bir sinyal düşecektir buraya. Bakın aşağı yönde bir sinyal düştü. Görmüş olduğunuz gibi. İlk tekrarımı şu an için gerçekleştirdim. Bakalım devam edecek mi? yirmi iki yirmi yedi ilk tekrarda duracağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. iki ve üçüncü tekrarımı yapmayacağım. Zaten sonrasında da sinyal düşmeyecektir. Bilginiz olsun. Ha burada yayına başlangıçta sıfırla başladık. Şu andaki güncel karımız yetmiş iki dolar canlı yayında. iki bin üç yüz liraya tekabül ediyor. Bu işlemde gelirse iki bin dört yüz lira. Düz hesap yetmiş beş dolar iki bin beş yüz lira otuz dakika içerisinde arkadaşlar. Tabi tablo bir sistemini kullanan kişiler için geçerlidir. Ben tablo birin on katını kullandığım için iki bin beş yüz lira, tablo biri kullananlar ne yaptı? iki yüz elli lira yarım saatte kar aldı arkadaşlar. Aşağı yönde ilk tekrarım geldi, durdum ve işlem başarılı dedim. Tamam arkadaşlar. Burada da işlemimizi paylaşalım. Son tekrarımız neden? yirmi iki otuza yakın olduğu için. Şimdi biz yirmi üç otuzda referansta olan arkadaşlarımızla özel bir grubumuz var. Kapalı sinyal grubu. Burada saat yirmi üç otuzda başlayıp ertesi günün öğlen on ikisine kadar canlı yayın açıyoruz. Herkesin mikrofonları açık oluyor. Herkes istediği şekilde sorular sorabiliyor arkadaşlar. Burada e, mesela birisi diyor ki beş dakikalık dirençteyiz. Birisi diyor ki on beş dakikalık. Birisi diyor ki işte dakikalık kesişimler geldi vesaire. Böyle kendimize yardımcı olarak daha başarılı, daha sağlıklı işlemler açmaya özen gösteriyoruz. Sizler de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yayınımız her gün devam ediyor. Pazar günü de yayınımız olmuyor. Pazar günü ama sinyallerimizin devamı geliyor. Kapanış olarak şuradaki altı yüz yetmiş ikinci sırayı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Buraya da like atmayı lütfen unutmayın. Kazançlı günler, kazançlı haftalar sizlerin olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.